Yayın öncesi bir şey söylüyordunuz. Dediniz ki bir tane kamerayı bozduk, ikinci kamerayla çekim yapıyorduk. Neydi o mevzu? Bir anlatır mısınız?
Kamera dayanamadı. <laughs> Arkadaşlar birinci kamera iptal, ikinciye geçtik. Bu da iptal olmadan bir an önce şu konuşmayı yapıp bitirmek istiyorum. <laughs>
<laughs> Bir an önce halka seslenişi bitirmek istiyorum muhtarımız.
Evet, evet,
Efendim hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün çok kıymetli, çok değerli bir konuğum var. Kendisi Siteler Mahalle Muhtarı Sayın Derya Gökdoğan. Buraya da yazdık. Kendisi çok başarılı. 2019 seçimlerinde göreve geldi ve tam 25 yıllık bir muhtarlık sona erdi orada. Ve bu sene artık kaçıncısı oluyor? Dördüncüsü mü oluyor muhtarım?
evet.
Dördüncü yıl oluyor. Dördüncü yılında çok başarılı işlere imza atıyor. Bugün kendisiyle bir program yapalım dedik. Ben bir hafta öncesinden randevuyu aldım, aradım ve bizi kırmadan sağ olsun denizli24haber.com'un stüdyolarında bizim misafirimiz oldu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok uzun zaman oldu. Sadece telefonla irtibata geçiyorduk. Sizi yüz yüze tekrar görmek bizim için çok büyük bir mutluluk. İnşallah izleyiciler için de aynısı olacaktır.
İnşallah.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Valla dediğim gibi sadece telefonla uzun zamandır <laughs> irtibata geçiyorduk. Onun dışında hiç irtibata geçemedik. Sizi de ziyaret edemedik. Birkaç sefer haber için geldik ama onun dışında gelemedik. Neler yapıyorsunuz? Nasıl keyifler? Havalar da soğudu. Yaz bitti.
Hava nasıl olursa olsun benim keyfim her zaman <laughs> yerinde oluyor zaten.
Ama <laughs> benim havam hep yerinde.
<laughs> Benim havam hep yerinde oluyor. <laughs> Allah'a şükür o konuda hiç sıkıntıya girmiyoruz. Her daim keyfimiz yerinde. 7/24 güler pozisyondayız.
İnşallah hep gülün. Hiç gülmeniz sona ermesin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Şimdi ben en merak ettiğim şeyle başlamak istiyorum programa. Nasıl oldu bu muhtarlık? Nasıl kazandınız? Nasıl aklınıza bu fikir düştü? Nereden çıktı bu muhtarlık?
Şimdi
Fırça atar gibi olmadım gene. Nereden çıktı bu muhtarlık?
biraz ben fazla doğal, fazla esprili bir insanım. Yine işin içine espri koyacağım. Her çıktığım kanalda sorduklarında diyordum ki ya boyum 1.70'in üstünde değil ki manken olayım. İşte sesim güzel değil ki sanatçı olayım.
<laughs> Sanatçı.
Baktım çene sağlam, güzel gidiyor. <laughs> Dedim ki ben muhtarlığa çıkayım ama hani bu işin esprisi sorduklarında söylüyorum. Bu benim içimden hep geçiyordu zaten. Bir gün olacağım diyordum. O gün 2019 senesiymiş.
Hı hı.
Çıktım, oldu. Zaten kendime güvenmesem çıkmazdım.
Hı hı.
Ben kendime güvendim, insanlar da bana güvendi.
Hı hı.
Allah'a şükürler olsun ki hiçbirinin Verdiği oyu ya da işte bana güvenmelerini boşa çıkarmadım diye düşünüyorum.
Hı.
Hani bizzat kendileri gelip bunu dile getirdikleri için bunu da duyuyoruz zaten. Her yerden duyuyoruz. Dedim ya bir de 7/24 zaten güler pozisyonda bir insanım. Hani yataktan pozitif uyanan, işte muhtarlığıma gelene kadar günaydın, ne haber diye konuşarak gelen bir insanım.
Hı.
O yüzden bence evet, hani beni muhtar olmadan önce de tanıyan arkadaşlarım da zaten hep aynı şeyi söylüyorlar.
İnsanların hoşuna gidiyor.
Yani senin için biçilmiş bir kaftan diyorlar. <laughs> Evet.
Ciddi misiniz? <laughs> Biçilmiş bir kaftan muhtarlık.
Evet, evet.
Seçim süreci nasıl geçti sizin için? Nasıl tanıttınız insanlara? Ailenizde karşı çıkan falan oldu mu bu işe?
Yani ben daha önceki seçimlerde
Yani çok zor. Bakın insanlara hizmet etmek büyük kutsal bir görev yapıyorsunuz. Ve çok zor bir iş yapıyorsunuz ama bunun elbette bir bu programda olduğu gibi bir kamera arkası da vardır.
Hı hı, mutlaka.
Nasıl geçti o kamera arkası?
Yani şimdi şöyle, geçen dönem aslında aday olmak istedim ama tabii biraz önce de dediniz ya, ailem engel oldu. Biraz daha olgun olman gerekiyor dediler. <laughs> Olgun olmuş halim yani.
Daha ne kadar bekleyeceğiz falan dedi.
Yani daha ne kadar bekleyeyim dedim. 50'yi mi bekleyeyim, ne yapayım? Dedim ben bu sefer çıkıyorum ama bu sefer çıkarken onlara haber vermedim zaten. Bir hafta varken haberleri oldu.
Nereden duydular? Seçim afişlerinden.
Yani onu da gördüler. Biraz da duyulmuş herhalde muhtemelen. Ama şöyle bir şey var. Hani erken söylersem yine önüme bir taş koyabilirler diye düşündüm.
Hı hı.
Ki ben de kafama koyduğumu yapmayı çok seven bir insanım. Er ya da geç yaparım mutlaka. Çıktım. Mahallemi bir kez dolaştım. Sadece bir kez dolaştım. Kendimi tanıttım. İşte her gittiğim kapıya gittiğimde ama kızım sen daha çok gençsin, yapabilecek misin falan diyorlardı. Yapamayacak olsam zaten çıkmam diyordum. İkincisi yanımda azam vardı, kadın azam, birinci azam. O da şey diyordu, yok siz onun öyle göründüğüne bakmayın, onun boyu kadar kızları var falan diyordu. Bir nebze orada benim gençliğimi kamufle etmeye çalışıyordu herhalde.
Hı hı.
Tabii işin esprisi. Sonuçta çıktık olduk, evet.
Kazandınız. Peki nasıl? Şu an çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Ya ben, ya zor ama ben zaten hani birincisi zoru seven bir kadınım.
Elbette zor.
Benim işim hiçbir zaman kolay olmaz. Ya önce mutlaka hangi iş olursa olsun hep mücadeleyle olur. Mücadeleyi çok seviyorum. Kolay olduğu zaman şaşırırım zaten. Burada bir iş var derim. Yani benim işim kolay olamaz, mümkün değil.
Kolaysa kesin bir sıkıntı vardır.
Evet, kolaysa
Yayın öncesi bir tane kamerayı bozduk ve
evet.
Burada da söyledim aynı şeyi.
<laughs> Çok da kolay olmadı.
Kamera gitti.
Doğru mu? Çok da kolay olmadı.
Kamera gitti. İkinci kamerayla çekim yapıyoruz. Ama geldiğimde de söyledim.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı.
Evet, benim her işim zordur. Hiç kolay bir işim olmaz. O yüzden o kadar alışmışım ki zor işler yapmaya. Hep zoru seviyorum yani. Sorunların zoru da bana geliyor. Bazen öyle şeylerle karşılaşıyorum ki benden daha önceki hani tecrübe sahibi muhtarları aradığımda yok muhtarım biz öyle bir şey duymadık daha <laughs> önce diyorlar.
Allah.
Ben diyorum ki tamam, yine zor olan şey beni buldu yani. Yine zor olan konu beni buldu.
Ama çözüyorsunuz.
Evet.
Güçlü bir kadınsınız.
Evet, onu çözmem lazım. Yoksa uyku uyuyamam. Yani o evet, evet yapamadım.
Dert ediniyor musunuz kendinize bunu yapamadığınız zaman?
O konuda biraz hırslıyımdır. Yapamadım ve benim bunu yapabilmem gerekirken yapamadım. Ama yapmak zorundayım.
Ama ben şahidim. Biraz önce kamerada arıza olduğunda dediniz ki ya olmayacak mı? Nasıl olacak bu? Böyle kendinize bunu dert ettiniz. Biz o kadar dertlenmedik.
Yok, işte olması gerekiyor.
<laughs> Kameraya bile dertlendik.
<laughs> Olması gerekiyor. Yani çözüm. Hep çözüm odaklıyım.
Hı hı.
O zor olacak, ben ona bir çözüm bulacağım. Yani hayat hep bu şekilde. Önce zor olmalı, ben ona çözüm bulmalıyım.
O çözüm bulduktan sonra böyle kendinizi çok mu mutlu hissediyorsunuz?
Aa, inanılmaz mutlu hissediyorum. Oh be, bunu da çözdüm diyorum. <laughs> Evet.
Yani gururla böyle.
<laughs> Bunu da çözdüm diyorum yani.
<laughs>
O ayrı bir şey.
Peki nasıl bakıyor mahalledeki eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız bu işe? Size o başarı, mesela özellikle aileniz bu başarınızı gördükleri zaman mutlaka gururlanıyor.
Aa, tabii şimdi babam çok gurur duyuyor. İyi ki çıkmışsın, iyi ki olmuşsun.
Ya kazanamasaydınız?
Kazanamasaydım ya aslında hayatta yani iki şey vardır. Biri kazanmak, biri kaybetmek.
Hı hı.
Ama ben genelde yaptığım bir işi ya da işte çıktığım bir şeyde hep kazanma odaklıyımdır. Yani kazanmak zorundayım dediysem bitmiştir.
Hı hı.
Kazanacağım yani. Onu ne yapıp kazanmam gerekiyor. Ve hep de bu şekilde oluyor zaten. Söz verirken de yapabileceğim bir şeyse söz veririm.
Hı hı.
Yapamayacağım bir şeyse söz vermem. Muhtarlığa çıktığımda da aynı. Hani böyle bazen uçuk kaçık fikirler ya da işte <laughs> şeyler olur ya, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız vaatler. Ben de öyle bir vaat yoktu. Şunları şunları yapacağım dedim. Ha, vaatlerim uçuk muydu? Değildi.
Hı hı.
Yaptım mı? Çok çok fazlasını yaptım. Yapamadığım birkaç şey var. Onları da 2000, tabii yapamadığım birkaç şey var.
Uhde bıraktı mı içinizde?
Onları da 2023'te Allah'ın izniyle yapacağım. Teslim edeceğim.
Muhtarlıktan önce bir işle uğraşıyor muydunuz?
Tabii yani ben çalışmaya çok küçük yaşta başladım.
Hı hı.
Pamukkale doğumlu olduğum için orada shopping center hediyelik eşya üzerine yabancılara yönelik iş yerim vardı.
Öyle mi? Yabancı dil var mı?
Tabii esnaf tabii var.
Harika.
Şu anda biraz unutmuş olabilirim ama yine ara ara hani yabancı gördüğümde çok seviyorum onlarla konuşup sohbet etmesini.
Bunu oradaki Siteler Mahallesi'ndeki herkes biliyor.
Çoğu bilirler. Şimdi İngilizce kursu da olduğu için gittiğimde İngilizce konuşarak derse girerim.
Evet.
O bizim muhtar zaten biliyormuş falan derler ama tabii hani Pamukkale'de yetişen bir çocuk zaten mutlaka yabancı dili vardır.
O çok güzel.
Gramere gerek yok. Direkt pratikten öğreniriz biz her şeyi.
Hı hı.
Orada esnaflık yaptığım için hatta o zamanlar 3-4 tane dilim vardı. Hani tabii Almanca, İngilizce, Rusça hepsinden.
Ciddi mi?
Çünkü sana müşteri gelecek, sen o müşterinin dilini anlayabilmen lazım.
Evet.
Ki orada bir şeyler satabilmen lazım. Ben de yabancı dile meraklı olduğum için kendimi bu konuda çok güzel geliştiriyordum.
Harika.
Şimdi 10-12 yıldır falan Denizli'de olduğum için yabancı görmeyince ister istemez bir unutuyorsun. Ama tekrar gördüğümde hatta alt kat komşum benim Polonyalı, hiç Türkçe bilmiyor. O geldiğinde ben çok sevindim. Önce bir ne diyeceğimi unuttum. Sonra dedim işte İngilizce anlatmaya başladım. Hani bundan 10 sene öncesi ben çok güzel İngilizce konuşuyordum ama şu anda unuttum.
Hı hı.
Yalnız kelime haznem geniş, kelimeler aklımda olduğu için
Yine de anlaşabiliriz yani.
anlaşabiliriz dedim. 2 saat sonra biz sohbet ediyorduk. O da diyor ki iyi ki unutmuşsun bana.
Sizin için de iyi olmuştur ama, değil mi?
Benim için çok iyi oldu. Yani şu anda telefon bile açıp ne yapıyorsun şu anda, buraya gelir misin, şuraya gidelim mi diye çok rahat konuşabiliyoruz. Ve hani keyifli de sohbet edebiliyoruz. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani o yüzden hiç sıkıntı çekmiyorum.
Ben şunu merak ediyorum. Şimdi böyle bir süreçte, bu benim tabii dışarıdan bakış açım. Bence iki tane Derya var şu an. Biri muhtarlık öncesi, biri muhtarlık sonrası. Siz de aynı düşüncede misiniz? Böyle bir şey oldu mu sizce?
Şöyle,
Düşüncelerinizde, yani ne bileyim fikirlerinizde bir farklılık var mı?
şöyle, bence bu hani yaşla da alakalı bir şey diye söyleyeyim. Yoksa aslında iki tane Derya yok. Yani muhtarlıktan önce bir Derya vardı.
Hı hı.
Hala o Derya var. Yani sadece muhtarlık Derya'nın önüne bir sıfat şu anda.
Hı hı.
Derya yine aynı Derya.
Değişmedim diyorsunuz.
Yine eski görüştüğüm arkadaşlarımla hala yıllardır devam ederim görüşmeye.
Hı hı.
Yine aynı Derya. Giyimim aynı, kuşamım aynı, konuşma tarzım aynı, sosyal aktivitelerim aynı. Aslında hayatımda değişen bir şey yok. Sadece Derya'nın önüne muhtar sıfatı eklendi.
Bir görev üstlenildi.
Evet, bir görev üstlendim.
Yine her şey aynı aslında. Değişen hiçbir şey yok. Yine Derya aynı Derya.
Siz bundan keyif alıyorsunuz.
Tabii ki ben keyif alıyorum çünkü evet insanlar kendini değiştirebilirler. İyi yönde değiştirmeleri de gerekiyor ama benim hayatımdaki değişiklik şu olmuş olabilir. Sadece biraz daha olgunlaştım galiba. Onu söyleyeyim.
Biraz daha sabır yüklendi.
Biraz daha evet sabırlı olmayı öğrendim.
<laughs>
Normalde de tez canlı bir insanımdır. Hani bu iş bugün olacaksa olacaktır.
Hı hı.
Yani şimdi hafta sonu diyelim ki şehir dışındayım. Ama aynı zamanda ben anneyim. Aynı zamanda evimde işlerim oluyor. Diyelim ki hafta sonu o işlerimi yapamadım. Pazartesi mesaiden sonra eğer ölüyor da olsam o evin işi olacak yani. Olması gerekiyor. Bu hep var. Mesela bunu atlatamıyorum.
Hı hı.
Bu hep var. Pişman mıyım? Değilim. Çünkü hareketli olmayı seviyorum. Hareketsiz olmak bana göre değil. Benim yaşam tarzım önce hareket.
Hı hı.
Yani bu kadar enerjiyi nereden buluyorum onu da bilmiyorum ama içimdeki çocuğu bence öldürmedim.
Çok güzel.
Öldürmeyi de düşünmüyorum. Ben her zaman bunu insanlara söylüyorum. Yaşınız kaç olursa olsun. Hani işte etrafımdaki insan ne der? İşte şu ne der, bu ne derle yaşamayın diyorum yani.
Hı hı.
Onlar bir gün hayatınızda olmayacak.
Doğru.
Senin aynaya baktığında çok geç kalmış olacaksın. Yani hani ömrünü vahla tühle tüketmeye gerek yok. Yaşamdan zevk almaya bakacaksın. Bardağı dolu tarafından görmeye başlayacaksın. İşte o zaman yaşamdan zevk alırsın.
Doğru.
Boş kalırsan da zaten hayatta bir şeyin olmalı. Olmaz yani. Hayatta bir amacın olmalı. Şunu yapayım, bunu yapayım. Şimdi ben işten çıkmadan akşama programımı yapmışımdır. İşte eve gideyim, şu yemeği yapayım, şu işimi yapayım. Yani ne zaman artık saat 11-12 uyku saatim geldi, o zaman benim beynimin dinlenme saati. Diğer türlü hep kafada bir şeyler vardır.
Bir mesai saatiniz var, bir de evde mesai başlıyor iş bittikten sonra.
Tabii, tabii, tabii.
Çocuklar hazırlamıyorlar mı ya ev ahalisi şöyle gittiğinizde bir ya ben bugün çok çalıştım bir hazır sofraya oturayım <laughs> falan yapma.
Yani <laughs> şimdi şöyle, iki tane kızım var.
Hı
Büyük kızım üniversitede, burada değil Kıbrıs'ta okuyor.
hı.
Küçük kızım da üniversiteye hazırlanıyor.
Hazırlanıyor.
Ama ben büyük kızım varken de aynı şeyi yapıyordum. Evde yemek öğrensinler, işte ütüye yardım etsinler, çamaşıra yardım etsinler. Hiç öyle bir anne olmadım.
O zaman şunu ayıralım. Siz bence çalışmayı çok seviyorsunuz.
Çalışmayı seviyorum zaten ama şimdi çocuklara geldiğim zaman şöyle bir şey var.
Bir şeylerle uğraşmayı.
Şimdi 18 yaşında kızım.
Hı hı.
Ben ona şimdi şunu yap, bunu yap diyeceğim. Bir kere demekle olmaz. İçinden gelmesi lazım.
İçinde <laughs>
O bir öncelik. İkincisi 18 yaşında onları yapması gerekmiyor. Onları yapacağı yaş var zaten. 18 yaşında, 18 yaşındayken ne yaşaması gerekiyorsa bence onu yaşamalı. Çünkü bir daha 18 yaşına gelmeyecek. Bir daha 15 yaşına gelmeyecek. O zaten üniversiteye gittiğinde, tek başına bir hayat kurduğunda o yemeği de öğreniyor, çamaşırı da öğreniyor, ütüyü de öğreniyor. Bunu şimdiden yapmasına ne gerek var ki?
Hayat zaten öğretiyor değil mi bir yerde?
Yani hayat zaten öğretiyor. Ne gerek var ki? İşte şimdi benim bir sürü sorumluluğum var. Neden? Anne olduğum için. Anne olmadan önce bu kadar sorumluluğum var mıydı? Yoktu. Neden? Çünkü ben de her şeyi annemden bekliyordum.
Hı.
Bence gereksiz. 18 yaşında da olsa, 19 yaşında da olsa, 15 yaşında da olsa o yaşta ne yaşaması gerekiyorsa bence onu yaşasın.
Evet, doğru.
Okuluna gitsin, dersini çalışsın, sporuna gitsin. Yani ne yaşaması gerekiyorsa onu yaşasın. Ne olacak? Bir saat geç yatarım, yine yaparım. Hiç önemli değil.
Vallahi çok ilginç ve çok güzel bir bakış açısı.
Ya benim bakış açım, benim bakış açım evet biraz daha sanki Avrupa'yı bakıyorum, farkındayım.
Yanlış mı bura? Evet, doğru, doğru.
Ben bazen muhtarlığın önüne çok gençler geliyor, oturuyor. Onlarla da oturur sohbet ederim. Bazen şey diyor, keşke sizin gibi annemiz olsa falan diyor. <laughs>
Anneleri duymasın sakın.
Evet, keşke sizin gibi annemiz olsa falan diyorlar. Ama gerçekten öyle. Yani hani hayat o kadar acımasız ki. Hayat zaten bir şekilde öğretecek bunu.
Evet.
Niye ben bir de öğreteceğim diye uğraşayım ki? Ya biz bu dünyaya bir kere geliyoruz. Bir daha gelmiyoruz. O yüzden bence her yaşın bir güzelliği var. Her yaşı doya doya yaşamak lazım.
Şimdi siz gündemi de çok yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Neden? Şöyle söyleyeyim. Ben ne zaman arasam İzmir'deyim, işte Ankara'dayım, ne bileyim falanca ilçedeyim. Sürekli böyle bir seyahat. Hani muhtarlığın yanında tabii ki sizin kendi hayatınızda var yapmanız gereken, işle alakalı da birçok gidip gelmeniz gerekiyor.
Mutlaka.
Toplantılarda, görüşmelerde vesaire çok var. Seyahat etmeyi seviyorsunuz herhalde, değil mi?
Onu da seviyorum. Ya ben yaşamayı seviyorum.
<laughs> Yaşamayı seviyorum.
<laughs> Yaşamayı seviyorum.
Seyahat etmeyi değil, sadece yaşamayı seviyorum.
Yaşamdan zevk almayı seviyorum dedim ya.
Kitap falan okur musunuz? Böyle müzik var mı öyle?
Kitap, müzik dinlemeyi zaten akşama kadar muhtarlıkta müziğim hep açıktır.
Çalışırken konsantre ediyor olduğum için.
Hep açıktır. Müzik ruhun gıdasıdır derler ya.
Var mı öyle böyle önerebileceğiniz sizin işte bu ya.
Yo, o günkü ruh halim neyse onu dinlerim. O da hep farklı.
<laughs> Bugün türküyle başladık, yarın oyun havalarına.
Yani hani bugün evet bugün türkü dinleyebilirim, yarın pop dinleyebilirim. Yarından sonra çok ağır parçalar dinleyebilirim.
Ama siz harika bir zeybek oynuyorsunuz. Ben canlı izledim. Gerçekten izledim.
İzledin mi?
Çok. <laughs> Hayır, bir de zeybek de oynuyorsunuz.
Oynamayı da çok severim.
Oo. <laughs> <laughs> Vallahi çok iyi.
Yani şöyle, yaşam felsefem aslında bak muhtarlıktan sonra değil, muhtarlıktan önce de böyleydi. Ya bende şey var, düğüne giderim oynarım, cenazeye gider ağlarım.
Hı
Cenazede gerekirse Kur'an'ımı açar okurum, düğünde oynamam gerekiyorsa çıkar oynarım.
hı.
Yani kendimi bu konuda gerçekten güzel yetiştirmişim. Öyle düşünüyorum. Bir de dedim ya, gittiğim ortamdan zevk almaya bakıyorum. Yani pozitif olmam oradan kaynaklanıyor.
Bu hep böyle miydi?
Hep böyleydi.
Yani hep hangi yaşta olursanız olsun hayattan zevk almaya bakan bir kişi miydiniz?
Hangi yaşta olursam olayım hep arkadaşlarımın sensiz olmaz dediği bir insandım. Mesela Ankara'dan en son dönüşümüzde dedim ki bu ne ya, nasıl sessiz gidiyorsunuz? Açtım oradan hemen müziği, dedim kalkın oynayalım.
<laughs> Ne dediniz? Abi ölmüşsünüz arabada ne yapıyorsunuz siz?
Dedim kalkın oynayacağız, nasıl yani? Dedim oynayacağız böyle, dedim yol mu çekilir, yol bitmez.
6 saat yol mu biter mi?
Ha, kalktım hepsini oynattım, oynaya oynaya geldik yani. Budur bence.
Peki okuma alışkanlığınız var mı? Biraz önceki soru.
Evet, o da var ama zaman bulduğum, onu en çok şeyde seviyorum.
Oynamak kadar yok mu? <laughs>
Deniz kenarında. Hani ben deniz kenarına giderim, evet çok severim ama denize girmeyi çok sevmem. Biraz fobim var.
Öyle.
Orada hani içeceğimi, çayımı, kahvemi koymam lazım. Kitabımı alıp güneşlenirken kitabımı okumam lazım. Ya da işte havuz başında.
Hı hı.
O da en büyük zevkimdir. Genelde bu tür yerlerde.
Vallahi çok güzel. Ben hakikaten bu kadar geniş bir donanıma sahip bir insanla sohbet etmek çok güzel. Bu arada çayınızı tazeleyebiliriz. Biz bunu ilk kamerayla koymuştuk arkadaşlar ama sonra soğudu gitti ama dediniz ki ben soğuk çay içiyorum.
Yok, ben soğuk içerim.
Kahveye bile su katıyor. <laughs> Buna evdekiler bir şey demiyor mu ya? Anne ne yapıyorsun sen soğuk çayla?
Yo, gülüyorlar. Kızlarım da gülüyor.
Hadi.
Ama arkadaşlar da biliyor, gülüyorlar. Şey çünkü ya
Ne diyorlar? Derya'nın çayı soğuk mu olsun diyor.
çocuk gibisin diyorlar ama hakikaten bunun çocuklukla ilgisi yok. Şimdi sıcak kahve ve sıcak çay içtiğimde dilimin ucu yanıyor. Yandığı zaman bir hafta yediğim yemeğin zevkini alamıyorum. Yani ondan bir tat alamıyorum.
Ciddi mi?
Evet, mutlaka içine bir damlam da olsa su koyuyorum.
Hı hı.
Böyle içmesi daha rahat oluyor. Yani sıcak sıcak arka arkasına. Zaten çok çay içen bir insan değilim.
Öyle mi?
Hı hı.
Günde kaç bardak yetiyor size?
Evde hiç çay demlemem. Yani öyle kendi başıma hadi ben kalkayım çay demleyeyim demem.
Allah Allah. Şeyde, muhtarlıkta yok mu?
Muhtarlıkta isteyen olursa demlerim. Genelde Türk kahvesi içerim.
Hı hı.
Onda da üçü geçmemeye çalışıyorum ama dördü buluyor.
Hadi ya.
<laughs> Evet.
Kahveyi seviyorsunuz herhalde genel anlamda. Yoksa sadece Türk kahvesine mi özel bir ilgi?
Kahveyi, yok, Türk kahvesini seviyorum.
Hı hı.
Nescafe'de yeni yeni içmeye başladım. Çayı da dediğim gibi hani özellikle isteyen olursa o zaman kalkıp demliyorum. <laughs>
Teknolojiyle aranız var mı ya? Sever misiniz böyle güncel teknolojik ürünleri falan takip etmeyi, almayı ya da kullanmayı?
Ya işime
Neden? <clears throat> Önce şunu söyleyeceğim. Sosyal medyada inanılmaz aktifsiniz. İnanılmaz. Ben çok beğeniyorum sizin sosyal medya paylaşımlarınızı. Sosyal medyada renk katıyorsunuz. Bunu da açıkça itiraf edeyim. <laughs> Çok güzel. Var mı hani böyle fotoğraf çekilmeyi seviyorum, ne bileyim paylaşımlar yapmayı severim, teknolojik ürünlere böyle özel ilgimdir, telefonum işte ne bileyim, iyi bir telefon kullanmak isterim, var mı böyle şeyler?
şöyle yok yok değil.
Fotoğraf çekmeye bayılırım, çekilmeye bayılırım.
Evde işime yarayacak bir teknolojik aletse hemen alırım. İşte kahvemi yapsın, çay makinesi, işte robotum olsun.
Evde.
Hani hepsini alırım.
Hı hı.
Ama fotoğraf çekme gibi bir şey zaten beceremem. Öyle bir yeteneğim yoktur. O konuda eksiğim. Kendim de aslında fotojenik bir insan değilim.
Hı hı.
Fotoğraf çekilirken kasılma gelir, gülme krizi gelir. Aslında çok zordur benim fotoğrafımı çekmek. Ama çekilen fotoğrafı da asla ne şoplama yaparım, ne düzeltme yaparım. Ya istiyorsa bir gözü kapalı çıksın, aynen o şekilde koyarım. Derim ki beni bilen biliyor zaten, ne gerek var? Bilmeyenler de bilenlerden öğrensin yani. Orada işin, hatta arkadaş şey der, Derya'nın koyduğu fotoğrafa bakın, Allah'ım kesinlikle kesin birimizin gözü kapalıdır derler.
Kesin. Onlara çok dikkat etmiyorsunuz o zaman. Yani sizin için doğallık çok önemli.
Hiç dikkat etmem. Benim için doğallık gerçekten çok önemli. Hiç dikkat etmem. Ya beni zaten biliyorlar, yolda görüyorlar. E şimdi ben orada şoplama yapmışım.
Hı hı.
E dışarı çıktığımda beni kimse tanımaz ki o zaman. O oradaki kadın gitmiş, buraya başka bir kadın gelmiş yani.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Hiç kimse tanımaz beni ama ben neyse bugün topuzsa topuz. Hiç fark etmez yani. O röportaj yaptığım bile oluyor bazen o halimle.
Hı hı.
Hani hiç gerçekten önemli değil. Çünkü beni dışarıda gördüklerini de bilmeleri gerekiyor. İşte aynısı, fotoğraftakinin aynısı.
Yoksa filtreli Derya Muhtar'la orijinal Derya Muhtar nasıl?
Mutlaka fark olur herhalde.
<laughs>
O yüzden ben kesinlikle onu da bilmem de zaten. Nasıl yapılıyor onu da bilmem. Fotoğrafı koyar, yazımı yazar, paylaşım yaparım.
Peki evdekiler buna bir şey diyorlar mı? Ya mesela yeni nesil hep sever ya filtreli fotoğraflar, ne bileyim videolar.
Ya şimdi kızlarım gerçekten çok güzel fotoğraf çekiyor. Onları da işte bir araya gelemiyoruz. Yan yana gelebilmemiz çok zor.
Ya demiyorlar mı anne şu fotoğrafın düzgününü koy ya.
Ya bazen söylüyorlar ama ben şey diyorum, olsun ne fark eder. <laughs> Olsun ne fark eder.
Oğlum, bizi bilen böyle bilsin.
Yani o ne fark eder diyorum. Beni bilen biliyor, ne fark eder. Bir de hani neredeyse bazen günde 2 paylaşım, 3 paylaşım, bazen haftada bir paylaşım yapıyoruz. Her seferinde ben düzeltmekle uğraşamam ki.
Peki dikkat ediyor musunuz böyle paylaşımlardaki beğeni sayılarına falan? Sizin öyle şeyleriniz var mı? Takıntılarınız var mı?
Yok, hiç yoktur.
Ya işte bu beğeninin şeyi düştü, bunun beğeni düştü, yorum.
Ay yok, hiç yoktur. Hiç öyle takıntım yoktur.
Yorumlara cevap veriyor musunuz?
Yok, ilk başlarda çok cevap veriyordum ama artık yetişemez oldu.
Bayağı baş edemez oldu.
<laughs> O yüzden ama söylüyorum hani gördüğüme de söylüyorum şey diyorum beğeni yapmam zaten teşekkürü ifade ediyor diyorum.
<laughs> Hı hı.
Sadece mutlaka beğeni yaparım ama. Yani gördüğüm zaman mutlaka yaparım.
Boş geçmem yani.
Geçmem. Şeye takılırım ben. Eğer birisine mesaj yazdıysam bana görüldü yaptıysa ben kopmuşumdur.
Ve geri dönmedi. Geri dönmediyse.
Geri dönmediyse ben kopmuşumdur. İşte buna takılırım. Yani o çok ayıp bir şeydir bende şeydir. Karşımdakine sanki hani o insanlık değerini vermiyormuşum gibi gelir.
<laughs> Ama siz öyle bir şey yapmazsınız.
Asla yapmam.
Dikkat ediyorsunuz.
Mutlaka dikkat ederim. Çünkü bu benim takıntımdır gerçekten. Kim olursa olsun söylerim de.
Hı hı.
Ben sana yazdım, sen görüldü yaptın, bana dönmedin. Eğer ikincide de aynı şeyi yaparsa zaten rehberimden silerim. Hiç affetmem.
Öyle mi ya? O kadar keskin.
Evet, hiç affetmem. Rehberimden silerim.
Geri dönüşü nasıl oluyor peki?
Ya da arama yaptıysam, arama yaptığım saatin ertesi gün o saate kadar beklerim.
Ya bizi sildi.
Eğer o saate kadar bana geri dönüş olmadıysa rehberimden silerim. Hiç arkama dönüp bakmam. Ne kadar yoğun olursan ol, biz de yoğunuz.
Kim olursa olsun bu.
Kim olursan ol, hiç fark etmez.
Hiç fark etmez.
Benim için hiç fark etmez. Yoğun olabilirsin, ben de yoğun çalışıyorum. Ama mutlaka bir kenara çıkıp o kişiye geri dönerim. Ne olduğunu bilmiyorsun ki, belki çok önemli bir mesele.
Doğru.
Yani bunu bilemezsin ki. O yüzden burada takılırım işte. Kaç beğeni olmuş, ne olmuş, kim eleştiri yapmış bunlara hiç takılmam.
Hı hı.
Ama telefonuma eğer görüntü yapıldıysa ya da telefonum geri dönüş yapılmadıysa hiç affetmem, silerim.
Peki bakar mısınız böyle haberlere falan? Ya da televizyon izlediğiniz bir şeyler var mı? Yapar mısınız böyle şeyler? Ya şu programı izledim, şu haberlere baktım ya da gazetede bunu okudum, televizyonda bunu gördüm.
Ya genelde YouTube'dan dinlerim, her şeyi izlerim.
Var mı öyle şeyleriniz? Hı hı.
Ama akşam saatinde en azından güncel olmamız gerekiyor. Hani akşam bir haber oluyor işte mahalleden aradıkları zaman onlara doğru cevap verebilmemiz için benim o haberi dinlemem gerekiyor.
Bu da çok güzel.
Heh, evet ama ben o haberin genelde yarısını dinliyorum. <laughs>
Niye diğer yarısı ne oluyor?
Şimdi ben kanepeye uzanıyorum, tam yemeğimi yemiş oluyorum o saatte, haber saatinde.
<laughs> Relax böyle.
Aynen uzanıyorum, kumandamı elime alıyorum. Haber çok güzel gidiyor. Sonra ben herhalde o sırada <laughs> bir şekerleme yapıyorum.
Haber bitmiş oluyor zaten.
Gözümü açtığımda mutlaka film başlamış oluyor. Diyorum ki eyvah yine haberin sonunu göremedim. <laughs>
Diziler başlamış, haberler bitmiş ve Derya Muhtar'ın hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Ama çok ilginç.
İyi ama arayanlara da söylüyorum ama. Ya ben haberin sonunu yine izleyemedim diyorum.
Siz bana anlatın.
Çünkü benim dinlendiğim saat sadece o saat.
Hı. Tabii doğru, o da orası.
Yani dinlendim gerçekten hani işten çıkıp eve gidip yemeği hazırlayıp masaya oturup yemeği yiyip topladıktan sonra benim dinlendiğim saat sadece o saat. O saatten sonra işte mutlaka başka bir planım vardır, başka bir şeyler vardır. 10 dakika uyudum uyudum zaten. Ondan sonra hani yatış 12 olduğu için
Sabah da mesai var.
evet o yüzden şey değil. O saatte kopuyorum işte. O 10-15 dakika bana öyle bir güzel geliyor ki ama anlatamam.
Sonra işte evdeki kızımın adı Defne. Defne'ye diyorum. Defne ben yine haberlerin sonunu görememişim. Evet anne göremedin yine diyor.
Birini görevlendirin o zaman, değil ki siz izleyin.
<laughs>
Biz sizden alalım.
Ama yok. Şey diyorum, dokunmayın ne olur uyursam bırakın beni diyorum. <laughs>
Valla çok mutlu olduk. Bize konuk oldunuz. Ben çok eğlendim sizinle sohbet ederken. Son olarak size şunu sormak istiyorum. İleride bir hedefiniz var mı? Bundan sonrası neresi olacak? Bu hem belki muhtarlıkla aklınıza ne geliyorsa kariyerinizle ilgili olabilir. Ama ben kendimi ileride burada görüyorum, bunu yapmak istiyorum dediğiniz bir şey var mı? Ya da bu işleri bırakıp ben sahil kenarında bir yere yerleşmek istiyorum da olabilir.
Yok. Öyle bir hayalim olmadı. Yani ben bu işleri bırakayım, sahil kenarında dinleneyim. Yok. Ben zaten hareket etmeden duramam.
Hı hı.
Mümkün değil yani. Gider bu sefer orada muhtarlık yapmaya kalkarım.
<laughs> Sahil kenarında muhtar.
<laughs> Yani mutlaka orada bir şey yaparım. Mutlaka siyasette varım.
Hı
Ama nerede olurum? Şu an bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Benim işlerim biraz böyle çok ani oluyor çünkü.
hı.
Hani bugün akşam kafaya yerleştirip yarın sabah uygulamaya kalkanlardan birisiyim.
Hı hı.
O yüzden bilemeyeceğim. Bakalım göreceğiz.
Nasip.
Evet, nerede olurum ben de bilmiyorum. Bir yerlerde olurum diye düşünüyorum. Çünkü yaptığım işin hakkını vererek yapıyorum.
Hı hı.
Öyle de olmalı diyorum. O yüzden bir yerlerde olurum ama nerede olurum ben de bilmiyorum.
O zaman hayırlısı olsun. Biz tekrardan sizi burada ağırlamaktan çok mutluyuz.
Evet.
Evet, dediğiniz gibi bir tane kameramızı bozduk ama olsun, hiç problem değil. Çağrı burada zaten. Cennet de geldi, hoş geldi. Burak da burada, hiçbir şey olmaz. Umarım bir dahaki davetimizde daha problemsiz, ama siz problem çözmeyi seviyorsunuz.
Ben problemi de çekiyorum ya, <laughs> o yüzden.
O yüzden yapacak bir şey. <laughs> Ama doğru, problemi çekmedi beni yani.
Ya çekiyorum, ben bunu söylüyorum zaten.
Siz ne dediniz burada kamera bozulduğunda? Dediniz ki kesin bendendir.
Bendendir diyorum. Çünkü ben problemi çekerim, böyle mıknatıs gibi çekerim. <laughs> Sonra çözerim. Böyle bir şey.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduk tekrardan.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah başka bir programda, başka bir haberde sizi ağırlamaktan, iyi haberlerde, güzel haberlerde, yaptığınız işlerde sizi ağırlamaktan çok mutlu olacağız.
İnşallah.
Diyelim ve ben size bunu vereyim. Çayınızı şöyle koyun lütfen. Siz kapatın bunu. Programı siz kapatın, buyurun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bunu anlatmıyorum artık.
Evet.
<laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım çok keyifli bir sohbet olmuştur. Biz çok eğlendik çünkü burada. Keşke kamera arkasında görebilseydiniz diyorum ve iyi akşamlar diyorum.